Binalarımızın ismi üretken binalar. Dünya Meteoroloji Örgütü'nün kayıtlarına göre 2015, 2016, 2017 yılları ve 2018 yılı dünyanın en sıcak yılları ilan edildi. Normalde 50 yılda bir derece sıcaklık artarken bu 4 yılda 2 derece sıcaklık arttı. Biz burayı küresel ısınmayı engellemek için yaptık bu projeyi. Burada küresel ısınmaya yol açan nedenler fosil yakıtlar. Bunları kullanmayı bırakırsak küresel ısınmayı bir nebze engellemiş oluruz. Burada güneş panellerimiz var, rüzgar panelimiz ve piezo elektrik paneli basıncımız var. Burada güneş panellerimiz kablolar yardımıyla aşağıdaki akümüze elektrik enerjisine gidiyor. Burada binalarımızın ışıkları yanıyor. Piezo elektriğimiz <clears throat> rüzgar estikçe yanıyor. Elektrik enerjisine dönüyor. Bunu giriş çıkışlara koymamızın sebebi ise insanlar girip çıktıkça basınçla birlikte elektrik enerjisi üretmek. Binalarımızı ve asfaltımızı beyaz yapmamızın sebebi güneş enerjisini yansıtmak. Günümüzde asfalt siyah, güneş enerjisini depoluyor. Bu da küresel ısınmaya neden açıyor. Seralarımız var. Hem ısı hem oksijen üretmek hem de binadaki insanların sebze meyve ihtiyacını karşılamak. Yağmur suyu depolama alanımız. Burada biriken yağmur sularını hortumlar yardımıyla buradaki yağmur suyu depolama alanımıza getiriyoruz. Şurada küçük bir motorumuz var. Buradaki aküden elektrik enerjisi geliyor. Hortumdan seralarımızı sulayabiliyoruz.